Aldığı tedbir kararı da 4 gün boyunca devam edecek. Gösteri ve yürüyüş yasaklandı ve bu noktada İstanbul polisinin de İstanbul Emniyeti'nin aldığı da olağanüstü önlemler var. Şimdi tabii soruşturmalarında bahsetmek gerekirse şimdi gözaltına alınan başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye çalışanları, belediye yöneticileri ki iki belediye başkanı da gözaltında olduğunu biliyoruz. Şişli ve Beylikdüzü belediye başkanları ve şüpheliler hakkında iş adamlarını para vermeye zorlamak, yine bazı iş adamlarıyla birlikte hareket ederek haksız kazanç sağlamak, yine bazı kişiler üzerinden alım satımlar yaparak suçtan elde ettikleri parayı aklamak, para transfer ve tahsilinde gizli kasa diye tabir edilen kişileri kullandıkları yönünde tespitler var. Yine İBB iştirak şirketleri tarafından yapılan açık hava reklam mecralarına ilişkin ihalelerde de usulsüzlük yapıldığı, ihaleye fesat karıştırıldığı gibi iddialarla suçlanıyor şüpheliler. Şimdi bu kapsamda Medya AŞ'nin ismi geçiyor soruşturmada. Yine Kültür AŞ, bunun dışında İsfalt ve Kiptaş şirketleri de belediye iştirakleri de soruşturma kapsamında ismi geçen şirketler. Dediğim gibi Ekrem İmamoğlu suç örgütü yöneticisi olmakla suçlanıyor. Diğer şüpheliler suç örgütüne üye olmakla, yine rüşvet, ihaleye fesat karıştırma ve aynı zamanda nitelikli dolandırıcılık suçlamaları var şüpheliler hakkında. Ve bir diğer soruşturmada kent uzlaşısı soruşturması demiştik. Burada da yine 7 kişiyle ilgili bir soruşturma, Ekrem İmamoğlu ile birlikte 7 kişi bu soruşturma kapsamında gözaltına alındı. PKK, KCK terör örgütüne yardım etme suçunu işledikleri iddiası var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı tespitler neticesinde başlattığı iki farklı